Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Anadolu Isuzu'yu inceleyeceğiz. Isuzu'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başına gittiğimizde bir bölünme hareketi görüyoruz. Bölünmenin ardından da düşüş kaydetse de devamında güzel yukarı yönlü bir trend oluşturarak yatırımcısına güzel bir getiri sunmuş. Ancak 123 sonrası bu kazançlarını koruyamamış ve gördüğünüz gibi Nisan ayından başlayan düşüş trendi tekrardan geldiği noktaya 63 seviyesine kadar inmiş ve bir yıllık kazancını tamamen silmiş durumda. 63 sonrası oluşan destekle de bugün %4'ün üstüne yükseliş kaydederek güzel yeşil bir mumla kapanışını gerçekleştirdi ve kapanış fiyatı da 66.05 seviyesi oldu arkadaşlar. Genel görüntü hala negatif ancak kısa vadeli göstergeleri dip seviyelerine yakın. O yüzden kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar isterlerse 66-65 bölgelerinden alım gerçekleştirebilirler. Burada alım yapmaları durumda 68 direncini takip etsinler. Direncin üstüne fiyatlamaları bekleyip 79-80 bölgesinden satış yapabilirler arkadaşlar. Kısaca arkadaşlar için söylüyorum. Burada eğer 63-25 desteği kırılırsa 59-58 seviyesine doğru bir düşüş olması mümkün. Eğer bu 4 puanlık bir düşüş sizi etkilemezse stop loss yapmak zorunda değilsiniz ama ben trade ederim, çok fazla beklemem, risk almam derseniz de 62 seviyesini burada stop loss seviyesi olarak kabul edip buradan yine pozisyona girebilirsiniz arkadaşlar. Toplama yapacak arkadaşlar da 66-65 geri çekilme sürer değer 63 desteğini kırarsa 59-58 seviyesi gelirse bir kademede buradan alırsa güzel bir ortalama yapıp orta ve uzun vade içinde tutabilirler arkadaşlar. Kısa vadede zaten burada 68 seviyesinin üstünde kalabilirsek düşüş trendinin kırılmasıyla birlikte 79-80 hedef olacaktır. Kısacılar isterse satar, isterse pozisyonu devam ettirir. Ancak önemli bir direnç, bakın burada daha önce de bu bölgelerden birçok kez satış yemiş. Şu düşüşleri görüyorsunuz. Daha doğrusu kar realizasyonuyla birlikte geri çekilmeyi görüyorsunuz. Ancak oluşan satışlar sonrası şurada gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir trend başlamış. Direnci yine test etmiş ve geçilmesiyle yükseliş başlamış. Burada da böyle bir şey mümkün olabilir. İlk etapta 79-80 seviyesine yükseliş olsa da arkadaşlar bu direnci geçirememesiyle birlikte satışlarla gerileme bir potansiyeli var. Yani bir geri çekilme potansiyeli var. O yüzden kısacılar isterse satar, isterse de bekleyip direncin geçilmesini takip edebilir. 79-80'in kırılmasıyla birlikte bu düşüş tamamen bitmiş olur. Düşüş trendinin bitmesiyle birlikte bir sonraki hedef orta vadede 100 seviyesidir arkadaşlar. 100 seviyesi de önemli. Orta vadede bu seviyenin üstünde kalabilirse trend 123 devamında 150 seviyesine sürecektir. Ancak 100'ü geçemez. Yani tekrardan şu kanalın için atamaz. Günlük kapanışlar yapamazsa buradan da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Yani kar satışlarının geldiğini görebilir. %50 yakında bir marj bırakmış olacak arkadaşlar. O yüzden hisseyi takip eden arkadaşlar Bu dirençleri yakından izlesin. 79'un üstü pozitif ama dediğim gibi ilk etapta satış olur. Çok derin satış olmasa tekrardan toparlayıp orta vadede 100 seviyesi hedef olacaktır. 100 seviyesi ayrıyetten de Fibonacci düzeltme seviyelerine denk geliyor. Bu seviyenin üstüne kalırsa 123, 150 seviyesi uzun vadede hedeftir. Dirençler geçilemezse satışlar olacağını da unutmayın arkadaşlar. Asuzu teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.